Bugün bininci günümüz, bugün final günümüz, bugün bilezik günümüz, eleme günümüz. Aman yarabbi, o kadar çok heyecanı bir arada yaşıyoruz ki. Hadi hayırlısı. Şıkır şıkır giyindik, karşınızdayız. Güzel de bir pasta yaptık bugüne özel. Hazırsanız beraber tadalım. Nasıl yani? Bu pandispanya mı? Oo, pandispanyamız kesinlikle kabarmamış. Ya böyle bayağı bisküvi var şu an, yakın kamera gösteriyordur. Yani kabarmamış, dolayısıyla da kek çökmüş. Tadına tabii ki bakacağım. İnanın ki çok merak ettim tadını. Ve bu aşırı yani böyle çok şık gözüken, görsel olarak wow diyeceğimiz bir pasta. Bu olmamış. Oo, pandispanya asla olmamış. Çok yazık, çok üzüldüm. Yani şöyle bakıyorum, ortada pasta yok. Neye puan vereceğim? Hani güzel bir şey yakalamaya çalışıyorum. Muhallebi fena değil, krokan fena değil. Çikolata sosumuz da inanılmaz pütürlü. Yok yani vallahi beğenmeye çalıştım. Kesinlikle olmamış bir pasta. Ve bugün bizim bininci bölümümüz. Çok güzel pastalar olması lazım. İkiye bakalım. Bakın zaten iki tabak yan yana açtığım anda böyle içim şenlendi. Bu pasta tam olarak böyle görünmesi gerekiyor. Kat kat sosu pasparlak, üzerindeki krakanı bir tık daha çıtır olmalıydı. Yani böyle şeker yiyormuşum gibi olmalıydı. Ama bunun krakonu da çok enteresan, yumuşak ama lezzetli. Hemen keklerine bakalım şöyle. Oo. Şimdi söylüyorum fikirlerimi. Ay o kadar da güzel ki tadı. Çikolata sosu mükemmel. Yani böyle bayağı pürüzsüz, parlak, kıvamı çok yerinde. Krakonu şahane. Pandispanyası bunun da kabarmamış. Bir kadar olmasa da sertliği, yani bu da kabarık değil. Ama bayağı böyle hani güzel bir ince pasta yiyormuşum gibi oldu. Muhallebisinin de kıvamı çok güzel. Asla pütürtü yok. Bu tabağı çok beğendim. Olduğu gibi dişime yapıştı çünkü çok yumuşak. Kızlar bugün pasta işini becerememiş. Çok üzgünüm ama bunun da pandispanyası kabarmamış.
Biliyorsunuz malzeme listesini sayarken çok fazla yumurta var pandispanyasında. Şekerle pandispanyayı iyi çırpamadığı için inanılmaz bir yumurta kokusu var. Yani bir pastada asla istemeyeceğimiz bir özellik. Muhallebide de un tadı var. Yani o unun kokusu geliyor resmen. Hmm. Çok az çırpmışlar galiba. O yüzden e, pandispanyaları kesinlikle kabarmamış. Bunun muhallebisi de olmamış. Çikolata sosu fena değil. Krokanı aşırı yanmış. Aa, çok üzüldüm. Son tabağım. Pandispanyalar çok enteresan. Dörtte dört kabarmamış. Ama bunun da pandispanyası çok lezzetli. Böyle incecik, sanki böyle yumuşak bisküvi yer gibiyim. O hoşuma gitti. Yani tadı çok güzel. Ee, bunun da krokanı inanılmaz dişime yapıştı. Çok yumuşak kalmış. Muhallebisinin lezzeti çok yerinde ama bir tık cıvık olmuş. Çikolata sosu da parlak, güzel. O kadar çok mutlu etmedi tabaklar beni. Kayınvalideler çok zor yiyecek. İkincisi çok zor puanlayacak. Ben hazırım. İki tane beğenmediğim, iki tane beğendiğim tabak var. Hemen başlıyorum. Birinci tabak asla olmamış. Ortada pasta yok. Bir puan. İkinci tabak içlerinde her şeyi en güzel olan, mükemmel demiyorum ama içlerinden en güzeli. İkinci tabak beş puan. Üçüncü tabak birden bir tık iyi, böyle bir tık ama o yüzden iki veriyorum. Dördüncü tabakta neredeyse iki kadar güzel, ona da dört veriyorum. Yapacak bir şey yok. Gelinler ne yaptıysa ben de ona göre puanlama yaptım. Tam iki puancık verdim. Bugün final hiçbir işine yaramayacak. İpten de kurtaramayacak, bilezik de alamayacak iki puanla bu gelinimiz. Bakalım iki puancık kime verdim? İki puan verdim bu tabağa. Çok beğenmedim. Bakalım sahibi kim? Hop. Tuğba güzel yapan puanı kapar. Yapacak bir şey yok. Hemen dört verdiğim tabağa bakalım kimin?
Bininci bölümümüzde benden dört puan alan gelinimiz Aysun. Yeşim mi, Fatma mı? Günün en yüksek puanını kaptı bakalım. Hemen öğrenelim. Benden beş puan kapan gelinimiz Yeşim mi, Fatma mı? Final bölümünde ilk beş puan alan gelinimiz Yeşim. Aferin ona, tam şampiyona yakışır bir tabak çıkarmış. Fatmacığım, Fatmacığım, ama ben bir şey söyleyeyim mi? Bence Fatma'nın üstüne çok geliniyor. Gerçekten kendini biraz yalnız hissetti. Evet, geçmiş olsun. Herkesin de eline sağlık. Ben puanlarımı verdim. Şimdi sıra kayınvalidelerde, işleri de çok zor. Buyurun.